Karamandan nokta com.
E, tabii Karaman bir cazibe merkezi olarak önümüzdeki günlerde çok daha hak ettiği yerleri bulacak ve özellikle Marmara'dan sonra Orta Anadolu'nun özellikle gelişmesinde, inkişafında lokomotif görevi üstlenecek bir vilayetimiz. Dolayısıyla grup Karaman'ı tercih ederken çok doğru bir yeri, çok isabetli bir şekilde tercih ettiğini, bunu çok özel bir gayretle bulduğunu düşünüyorum. İsabetli bir karar aldığını düşünüyorum. İnşallah Karaman gelişmesiyle sadece kendi bünyesindeki varlıkları değil, özellikle ülkenin de gelişmesine çok önemli katkılar verecek diye düşünüyorum.
İlahi düşüncesi insanlığa hizmettir. İnsanlığa faydalı olabilmektir. Buna inanıyoruz ve her iki kişi adına da Cenab-ı Allah'tan şunu diye diliyorum. Ya Rabbi, bu kurumumuzu burayı açan, buraya hizmet veren ve bundan sonraki çalışmasında faaliyet göstereceklere Rabbim yar ve yardımcısı olsun. Allah bu tesisi her türlü kazadan, beladan, musibetten, afetten muhafaza eylesin. Rabbim katındaki bereketiyle, rahmetiyle, merhametiyle muamele buyursun. Rabbim aziz eylesin, sırtlarını yere getirmesin. Ben de sadece şu kelimeyle son, son veriyorum. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Teşekkür ediyorum.